Merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da görmüş olduğunuz gibi oyuna yeni event geldi, yeni etkinlik geldi. Bu, bu etkinliğin adı da D S G Acemi Birliği. Şurada da yazıyor. Yukarıda D S G Acemi Birliği. Arkadaşlar ben sırayla yeni güncellemeyi tanıtacağım. Öncelikle yeni müziği. Bir rock'n'roll müziği bu. Bu test server kullananlar da muhtemelen biliyordur. Bir ara gelmişti, sonra tekrar kalkmıştı. Çok ses çıkarıyor. Bayağı sesli bir müzik. Ben kapatayım, anlattıklarım bitince de açarım tekrar. Öncelikle en ilginç güncelleme operasyonlarda oldu arkadaşlar. Operasyonlar A, B ve E olarak ayrıldı. Ödüller de şurada arkadaşlar. Eskiden her kademede bir ödül veriyordu. Artık sadece V I P'yi etkinleştirene, yani şu operasyon kimliğini etkinleştirene görmüş olduğunuz gibi her ödülden veriyor. Ve arkadaşlar oyuna yeni gelen robotlardan biri de Composite Hades. Composite Hades çok güzel gözüküyor. Çok sevdim ben bu Composite Hades'i. Ondan sonra işte böyle. Bunun Battle sezon, yani savaş sezonu, savaş operasyonu. Bu da aynı şekilde Battle Season, bu da kırmızı. Oyuna yeni gelen silah Composite Spark. Aslında Composite Calamity var da ben bulamadım onu arkadaşlar. Şu E'de Battle Sezon görev operasyonu arkadaşlar. Bu kontratın aynısı yani. Kontrat. Burada size eğer operasyon kimliğinizi almazsanız size şunlar verecek. Typhon için boyama işi, Stella Wasp, Stella Wasp ve beleş Typhon verecek arkadaşlar. Baya baya üstü açık bir şekilde beleş Typhon. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bizim şu görev operasyonunu şu görevlerde tamamlayacağız. Görevi tamamlayıp şu bir O D P'yi aldığımızda arkadaşlar buradan bu E operasyonundan bir puan ileri gidiyoruz yani. on beş olduğumuzda da Typhon alıyoruz. Typhon almak için ne yapmamız gerek? Şu kontrat gibi şeyler, kontratları iki günde bir bir tanesi bitirmemiz yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi gelelim yeni etkinliğe.
Görmüş olduğunuz gibi şu yüzlük kutudan başlayayım. Yüzlük kutudan verici ödüller: Şerif Demeter, Hornet, Şerif Magnator, pilotlar, parçalar, altın, boyama işi, garanti ödül, enerji hücresi. iki numaralı sandıkta oyuna yeni gelen robot Megalodon Orochi var. Bu da çok güzel gözüküyor. Çok güzel bir robot gibi gözüküyor. Ben de alsam keşke ama bu kutuya yatırım yapmayı pek düşünmüyorum. Zaten bu ödül biraz değerli olduğu için Pixonic kolay kolay vermez onu. Ondan sonra geçen ay gelen Şaranga etkinlik kutularına da düştü arkadaşlar. Kutuyu yetmiş kez açmamız yalnız otuz üç gün gibi bir sürede imkansız. Oyuna para yatıracaksınız. Sonraki ö-, özel ödüllerde Skull, Squatcher ve Incinerator arkadaşlar. Ben bu kutuyu belki şu kutudan biraz açtıkça, yani biraz açtıktan sonra alırım. Burada ne var? Burada Fafnir var. Oyuna yeni gelen Evolife'ın ejderha robotu. Bu Fafnir'dan Kuzey'in ejderhası olarak bahsediyorlar. Yeteneği bu, Absorber Shield falan diyor. Videoyu durdurup arkadaşlar okuyabilirsiniz bunları hep. Görmüş olduğunuz gibi Titanlar verilen hasarı da entegre silah var bu Fafnir'in. Titanlar verdiği hasar iki kat daha çok oluyor. Skadi ve Seiro ön-, öneriliyor. Dayanıklılığı çok değil. Skadi bu. Soğuk bir plazma parçacığı akışıyla düşmanlara hasar veren inanılmaz güçlü bir enerji silahı. Belirli sayıda vuruştan sonra hedef donar, hareket hızı yavaşlar ve gelen hasar artar. Bu orta. Bu Sniper hafif silah. Bu H de ağır. Bu Johanna Flynn, Fafnir'ın efsanevi pilotu arkadaşlar. Her yere indiğinde belirli miktarda Fafnir dayanıklılığı tamir eder diyor. Evet, ve Power Unit veya Adventure Unit falan görevi görüyor. Burada da parçalar var arkadaşlar. Altın ve enerji hücresi. Ben karar verdim. İki günde bir bu kutuyu açacağım etkinlik boyunca. Bu kutuya yatırım yapsam gelen parçalar hangarım için daha iyi olur. Yani daha mantıklı olur. Ama olabilir belki şimdi bu kutunun öz ödülünü almak için dört kez açmamız gerekiyor. Yani bu da ne kadar ediyor? Hmm, bir altı yüz tane jeton istiyor arkadaşlar. Belki etkinliğin bitimine bir on veya yedi gün kala bunu açmaya başlayabilirim. Bundan da birazcık nasiplenmiş olurum. Zaten bundan bayağı bir açacağım gibi gözüküyor arkadaşlar. İşte böyle. Bir de o hani özel bir harita gel, yani normalde o City şehir haritası yenilenmişti ya.
Hani böyle bir sabah formundan gece formuna gelmişti. O tekrar sabah oldu. Yani bu haritanın bu yeniliği sadece War Robots'un yedinci yıl dönümü etkinliğine özel bir şeydi. Şu anda Hulk için aslında Tire üretiyordum ama Quark üretmeye başladım ve tahmin ettiğim gibi Shell bu sene, yani bu sene demeyeyim de bu sezon, bu ay maalesef atölyeye düşmedi. Muhtemelen, yani çok büyük bir ihtimalle biz bir ay sonra atölyeye düşer arkadaşlar. Bu kara borsa kutularında bir değişiklik yok. Zaten çok da bir fazla değişiklik ama yok ama bu gerçekten ya bu rock'n'roll müziği çok güzel arkadaşlar. Sesi biraz kısayım, çok geliyor çünkü. Evet, güzel bir müzik. Bir de ben bu avucuna, Incinerator'la ve avucuna taktım. Dragon Calamity'den daha iyi iş yapıyor bence. Şurada görmüş olduğunuz gibi Damned Johnny'yi de yükselttim arkadaşlar. Hulk birazcık daha güçlendi en azından. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Fener oyunu oynayacağız. Çünkü bizden elli tane fener toplamamızı istiyor. Ben kararlıyım arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle ben o Typhoon'dan yararlanmak istiyorum. Kullanmasam bile yararlanmak istiyorum. Ayrıca Stella Wasp'lar iki tane aldığımda bir, bir tane zaten Stella Hornet'im var. Atölyede Kerberos üretip takabilirim. Kombin iyi olur yani. Neyse, lafı uzatmadan Fener saldırısında bir maça geçiyorum arkadaşlar. Bir de yeni karşınızda yeni bir şey. Görmüş olduğunuz gibi oyuna yeni gelen dronlar da var. Ondan bahsetmeyi unuttum. İşte harita eski haline dönmüş. Persephone bir, yani yeni gelen dronlardan birinin adı Persephone'du da diğerini hatırlamıyorum. O Persephone arkadaşlar Demeter ve şey gibi, adı neydi? Nodens, Nodens. Bir an unuttum. Aynen Nodens gibi takım arkadaşlarınıza kilitlenip tamir edebiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir şey var. Bence kesinlikle çok güzel bir şey bu. War Robots bu sezon bayağı iyi yaptı. Ayrıca arkadaşlar böyle robotunuz bittiğinde savaşı izlerken savaştan ayrıl tuşu var. Bir de izley farklı bir oyuncuyu izleyebiliyordunuz. Onların tuşlarının yerleri değişti arkadaşlar. Bu videoda gösterir miyim bilmiyorum ama öyle bir şey oldu. Pixonic öyle bir şey yaptı. Bu arada hasar yemeye de başladım. Enerji hücrem de bitti. Arjun öldü. Hop, bizim Fener'de o kardeşim.
Arkadaşlar bir de şu bir şey daha söyleyeceğim. Etkinlik kutularında ben eskiden, daha önce söylemiştimdir muhtemelen, eskiden her kutudan bir özel ödül açmaya çalışıyordum. Bu kesinlikle mantıksız bir davranış. Bakın hangi çıkacak özel ödül ve parçalar, bakın sadece özel ödül de değil ha. Hangisinden çıkacak olan parçalar ve özel ödül, özellikle parçalar sizin için daha iyiyse, hangisini daha çok istiyorsanız etkinlik boyunca ona yatırım yapın. Bakın geçen War Robots yedinci yıl dönümü etkinliğinde ben full yüzlük kutu bassaydım eğer arkadaşlar, kesinlikle bir Shell'im ve Devastator'um olurdu muhtemelen. Ama ben hepsinden birer tane özel ödül açtığım için pek bir iş yapmadı. Yani Stellar Hornet'le Wasp'ı feda edip Shell ve Devastator alabilirdim. Scatter veya Havok da çıkabilirdi aslında, sadece onlar değil. O yüzden kesinlikle yani yatırım yapabileceğim kadar iki yüz jetonluk kutuya yatırım yapacağım. Bir de özel ödülünden çıkacak her şey benim için zaten faydalı olacağı için de bir tane özel ödülünden çıkartacağım. Şu yüz elli jetonluk kutudan. Bir de bayağı ucuz yani. Bu etkinlikteki gereken, yani kutu açmak için gereken jetonlar bir öncekilere göre daha da ucuz. Ölüyüm. Ölüyüm. Ben öldüm. Elveda. Ravana da gitti. Bu ne? Oo, iki ben hayatımda ilk defa iki incinerator'lı birini görüyorum arkadaşlar. Aa, şurada mevzu var. Arthur indi. Bir de arkadaşlar bu etkinlikle ilgili bu ay Striker için de yeni bir pilot geldi. Onu ben gösteremeyebilirim. O yüzden siz en iyisi War Robots'un resmi YouTube kanalından bakabilirsiniz. Yani şurada sıkıntı var. Oxyminos var. Arthur var. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Yani Hulk insem bunlar beni keser. Oxyminos insem belki şunu alırım ama yok ya. Bu arkadaki dayak atar. Selamünaleyküm. Dostluk kurabilir miyiz ha? Kuramazmışız. Arkadaşlar her oyunda dostluk olur, War Robots'ta olmaz. Sakın benim az önce yaptığım şeyi evde denemeyin. Keşke şuradan bir Ao Ming çıksa da tak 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 vursam. Ben Hulk'la Ao Ming'e vurmayı çok seviyorum. Manyak gibi atsam kendimi şuraya. Acaba Fener'i alabilir miyim?
Abu Arthur bana vuruyor. Ama bu bana vuruyor. Ama. Aha, Hulk. Üzgünüm kardeşim. Aynı robot olabiliriz ama seni öldürmek benim vatandaşlık görevim. Sen ne vuruyorsun ya oradan? Ah, ah, hayır, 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 hayır. Bunu siz istediniz. Oxyminos kızdı. Bunu sen istedin. Oxyminos kızdı. Ayağındaki Leo'yu tek şarjla öldürdüm. Galiba ben öleceğim. Arkamda kesin bir titan mezlendidir. La atma, ne atıyorsun? Ne empatıyorsun ya? Tam da öldürecektim o Armin'i, manyak. Manyak. Evet. Seninle fazla uğraşmayacağım çünkü sen sıkıntılı tipsin. Ya da ikinci bir emp atmadan geberteyim seni ya. Aha. Bak gitti. Senin yüzünden öldüremedim ben o Armin'i. Gebereceksin. Maç bitiyor. İlk maçtan kaybettik. Ama bu haritanın eski halini özleyeceğim, biliyor musunuz? Geçen ayki hali çok güzeldi. Onu özleyeceğim. Tabii bu da güzel. Ama eski halini özlerim yani. Ve açılışındaki ve maçlar arasındaki geçişte de böyle bir şey gösteriyor. Birkaç adam maskeli. Sanırım ordu veya topluluk gibi bir şey. Bilmiyorum artık. İkinci maça geçelim arkadaşlar. Yalnız Megalodon Orochi gerçekten çok güzel gözüküyor. Acaba War Robots'un sekizinci yıl dönümünde yeni robot, yeni titan gelir mi? Yeni harita gelir mi? Arkadaşlar bu haritadaki şey, fenerlerin hangisinin hangisi olduğunu biliyorum çünkü War Robots resmi YouTube kanalından bir topluluk paylaştı. Toplulukta Abyss haritasındaki tüm fenerleri gösteriyor. Hangisi C feneri, hangisi A, B, D, E hangisi olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Oradan bakıp haritada stratejinizi geliştirebilirsiniz. Hangi fenerin adının ne olduğunu bilmek de bazen önemlidir. Bu ne? Abo Bleach. Hey Lich. Hey Blitz.
Blitz ölürmüş, ölür müsün? Hayır, ölmüyorsan da patla. En azından patladı. Bu ne? A F K değilmiş. Ben P V P'ye hazırım oğlum. Ya, ya Allah rızası için ya Scorpion'a Weber takmak ne demek? Ben şimdi bu Ravana'ya Weber takıp Ravana'yı sniper robotu yapsam ne olacak? Robotu çöp olacak. Of tamam, sen de artık bir öl ya. Normalde canın az olması gereken robot ölemiyor. Sonra da biz ölüyoruz. Aa, bunlar bir ara base'i vermişler. Şimdi nerede? Ana şurayı savunmam gerek bak. Şurayı savunmam gerek. Sen ölmelisin. Sen ölmezsen biz kaybedeceğiz. Sen öl. Sen de öl. Sen de bize sıkıntı çıkarıyorsun. Bunu da öldürdük. Double kill. İyi de bir dakika, biz hangi fenerleri tutuyoruz şaşırdım ha. Adam arkadan arkadan vurdu bak. Bu halo sesleri nereden geliyor? Aha bul bak. Beni gördü. Elveda hayat. Yaşamak güzeldi. Ana ölmedim. Ama birazdan yapacağım hareket sonrasında hayata elveda diyeceğim. Elveda hayat. Öleceğim diyorum, triple kill yapıyorum. Allah rızası için şu feneri alayım da sonra öldür. Feneri al ama ne olursun. Tamam, feneri aldım. Evet, titan mevzilendirme mi yok. İlk titan mevzilendiren genelde avantajı kaybediyor ama Crimson Hawk'a ineyim. Titanlar inene kadar. Aa, titan inmiş bile. Sana bir lockdown uygulayacağım ben kardeşim. Uygulatmadı bana. Oha, yanında Hawk'u da var. Oha oğlum, adamlar titanlarını bizim base'e sürüyorlar. Bu ne yapacağız biz ya? Mevzu sıkıntı. Mevzu var.
Bu kesin Arthur'dur. Evet, Dragon Breach'ten çok fazla hasar yediğine bakmalı. Vay arkadaşlar, bu Arthur'a alan hasar veren silahla saldırsanız yemin ederim homing etkisi yapar. Çok canı az bir titan yani, inanın bana. Ya Arthur'u Arthur yapan şey onun kalkanı. Kalkanı olmadan Arthur bir hiç. O yüzden mümkünse Arthur kullanmayın. Ayrıca Grom ve Squall'la dalan biri bana kesinlikle Arthur alır. İki Titan Slayer'ı da çalıyorum ben. Hep siz çalardınız, biraz da ben çalayım, değil mi? Yaz hayatımı çalmayın ha. O benim. Aa, aa, kitle kitle kitle. Tam kitleyecektim, adam kaçamayacaktı. Kitleyemedim. Neyse. Oo, şu Oximinus'un canına bak, sanırım adamın hayatını verdiği kidi çaldım. Adam şu anda yemin ederim bana küfür ediyordu. Hatta oyuncu raporladan kesin raporlar bu beni. Aha! Tam dayak atmalı Calming. Hem de canı az. Hem de yeteneği çoktan kullanılmış. Hem de lockdown uygulayacağım. Oo. Bu maç ki üçüncü Titan Slayer'im olacağına eminim. Ya bu halkın entegre silahı çok güçlü vuruyor ha. La ulan niye? Niye ben? Başka bir hedef bulamadın mı? Gücün dayanıklılığı az olan robotlara mı yetti? Gücün Titan avcılarına mı yetti? Ve öldüm. Ama bu kadar. Sessiz kalmayı bırak. Şimdi hepinizden nasipleneceğim. Bakın şimdi bunu nasıl vuruyorum. Vır vır vır. Ah, adamı. Oo. Ben bir keresinde böyle böyle aşağı Loki atmıştım. Arkadaşlar emin olun üç yüz metre gitmişti Loki, sonra haritanın dışına çıkıp ölmüştü. Ben sana göz koydum oğlum. Bu maç bitmeden seni ben öldüremezsem... Ha, sen kurtulduğunu mu sandın bebek? Unutma ki benim charge'ım var. Charge. İlk maçımız çok berbat arkadaşlar. İkinci maçımız da süper geçti. Oo, şu kastığım onur puanına bak ama akşam on sekiz bin onur puanı kasacağım. B operasyonunda seviye atladın, evet. Böyle farklı operasyonlarda seviye atlıyorsunuz da arkadaşlar artık her kademede ödül vermiyor. Yani inanın bana şu operasyon, etkinlik güncellemeleri falan hepsi biz oyuna yatırabildiğimiz kadar para yatıralım diye arkadaşlar yani. Oyun bizden para kazanmaya çalışıyor. Hatta şurada bize zorla oyuna para yatırttırmaya çalışıyorlar. Eğer ödülleri almak istiyorsanız artık para yatıracaksınız. Şu operasyon kimliğini alın artık diyorlar.
Vallahi ben bu operasyon kimliği alırsam şu pilot için, şu overdrive unit için, şunun için, şunun için, şunun için, şunun için, şunun için, bunun için, bunun için, bunun için ve bunun için kesinlikle buna yatırım ki yatırmam. Yalnız yani ya bu oyun bize bu kadar kolay Typhon ve iki Stellar Hornet vermez yani. Çıldırmış mı bilmiyorum ama. Aa, kişiselleştirilmiş oyun için davet aldım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Muhtemelen bunu göstermem arkadaşlar. Yani bu rastlantısal hayat ya takım maçı ben pek sevmiyorum ki. Ama neyse. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu rock'n'roll müziği gerçekten çok güzel. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ben bu yeni güncelleme ile birlikte yani gerçekten güzel olmuş. Ayrıca bu müzik daha önce test serverda bir ara test sun yani sunucu bakımında çalmıştı. Bilenler var mı bilmiyorum. Reddet. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.